إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده، صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله وأطيعوه، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قال الله عز وجل في كتابه الكريم: أستعيذ بالله، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا، عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار، إلى آخر الآية. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم في دعائه: اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. Pek aziz ve muhterem müminler, Cuma gününün feyiz ve bereketi hepinizin üzerine olsun. Hepinizin cuması mübarek olsun. Rahmet mevsiminin esintileriyle yine huzura kavuşacak inşallah gönüllerimiz. Mahzun yürekleri teselli için bir kez daha geliyor üç aylarımız. Bu sene de yaklaştı özlemle beklenen kavuşma vaktimiz. Hissedilmeye başlandı şimdiden Recep ayının bereketi, Şaban ayının rahmeti, Ramazan-ı Şerif'in mağfireti. Dillerimizde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bizlere öğrettiği şu dua: Allah'ım seni zikretmek, sana şükretmek ve sana güzelce ibadet etmek için bize yardım eyle.
Aziz kardeşlerim, önümüzdeki Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece, üç ayların birincisi olan Recep ayının ilk gecesidir. Bu vesileyle Recep-i Şerif'e kavuşacağız inşallah. Bu mübarek aylara Regaib gecesiyle hoş geldin diyeceğiz. Rağbetimizin yalnızca Allah'a ve Resulüne olması gerektiğini yeniden hatırlayacağız. Bu müstesna aylara bizleri yaklaştıran Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Bu kutlu günleri nasıl idrak edeceğimizi bizlere öğreten Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, aline ve ashabına binlerce salat ve selam olsun. Regaib gecesi ve üç aylar hepimiz için, bütün İslam alemi için şimdiden mübarek olsun. Aziz kardeşlerim, üç aylar Cenab-ı Hakk'ın ikram ve ihsanını müminlerin üzerine sağanak sağanak yağdırdığı rahmet ve mağfiret iklimidir. Yaratılış gayemizi tekrar tekrar tefekkür ettiğimiz, kulluk ahdimizi gözden geçirdiğimiz bereketli bir zaman dilimidir. Üç aylar kimi zaman hırs ve tamahla kirlettiğimiz zihin ve gönüllerimizi yeniden tertemiz kılma fırsatı sunar bizlere. Bütün varlığımızla Allah'a sığınma, hata ve günahlarımızdan pişmanlık duyup çokça tövbe etmemiz gerektiğini hatırlatır bizlere. Yüce Rabbimizin bu husustaki daveti gayet açıktır. Hutbemin başında okuduğum ayeti kerimede Tahrîm suresinin 8. ayetinde Mevlamız şöyle buyuruyor bizlere. Ey iman edenler! İçtenlikle, samimiyetle tövbe edin Allah'a. Umulur ki Rabbiniz kötülüklerinizi örter ve sizi altından ırmaklar akan cennetlerine koyar. Muhterem müminler, Rabbimizin af ve mağfiret kapısı her daim ardına kadar açıktır. Öyleyse geliniz üç ayları vesile bilerek iman, ibadet ve güzel ahlakla bu kapıdan içeri girelim. Rabbimizin lütuf ve inayeti müminlerin üzerinedir her daim. Öyleyse gelin hayır ve hasenatımızı çoğaltarak mağdur, mazlum ve ihtiyaç sahiplerini gözetelim.
Rabbimizin rahmet ve merhameti bütün kainatı kuşatmıştır. Öyleyse gelin kin, haset ve düşmanlıkları bir tarafa bırakarak muhabbet ve kardeşliğimizi pekiştirelim. Aziz kardeşlerim, yüce dinimiz İslam'a göre ibadet ve taatler yalnızca belli gün ve gecelere mahsus değildir. Rabbimizin rızasını kazanmak için her anımız değerlidir. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Hakîm'inde ölüm sana gelinceye kadar Rabbine ibadet et diye buyurmaktadır. Öyleyse iki cihan saadetine nail olmak için imanla, ihlasla, samimiyetle ve takvayla dolu bir ömür geçirelim. Dünyevileşme ve bencillikle kararmaya yüz tutan kalplerimizi ibadetlerle aydınlatmaya çaba gösterelim. Nasuh tövbelerimizle hata ve günahlarımız için Rabbimizden bağışlanma dileyelim. Başta Filistin olmak üzere dünyanın birçok yerindeki zulüm ve şiddetin son bulması, mazlumların yüzlerinin gülmesi için ortaya koyduğumuz asil duruşumuzu ve dualarımızı sürdürelim. Aziz müminler, yaklaşık bir asır evvel kahraman ecdadımızdan on binlercesi vatan ve mukaddesat uğruna Allahu Ekber dağlarında şehadete yürümüştü. Bu vesileyle başta Sarıkamış şehitleri olmak üzere istiklal ve istikbalimiz için canlarını feda eden bütün şehitlerimizi rahmet ve minnetle yad ediyoruz. Yüce Rabbimiz her karış toprağı şehitlerimizin kanlarıyla yoğrulan cennet vatanımızı daima payidar, mazlum ve mağdurların umudu bu aziz milletimizi her daim bahtiyar eylesin. Aziz kardeşlerim, bu vesileyle sizleri önümüzdeki hafta Perşembe günü akşamında, akşam namazından sonra başlayacak olan Regaip Kandili özel programına camimiz Ayasofya-i Kebir Camii Şerifine davet etmek istiyorum.
Dear brothers and sisters, inshallah we will meet the month of Recep, the first of the 3 months, on the night between next Thursday and Friday. We will welcome this holy month with Regaib night. We will remember again that our love should be only for Allah and His Messenger. I want to invite to you to Hagia Sophia Grand Mosque. There will be a special program in this mosque on next Thursday evening. ألا إن أحسن الكلام وأبلغ النظام كلام الله الملك العزيز العلام، كما قال الله تبارك وتعالى في الكلام: إن الدين عند الله الإسلام. صدق الله العظيم. أستغفر الله وأتوب إليه وأسأل الله لي ولكم التوفيق.